Edeceğiz şimdi.
Evet, Cesim abinin hayatına ışık katan yaptığı ameliyatla Profesör Doktor Ömer, Ömer Kamil Doğan'ı davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Elinize sağlık.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Buyurun, merhaba.
Buyurun.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Seni kardeşinin yanına alacağım.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim size. Size minnettarım. Çok teşekkür ederim.
Seni böyle alacağım.
Öpün hocanızı, elini öpün, elini öpün böyle.
Yok, yok, yok.
Elini öpün hocam.
Sizi böyle alacağım hocam.
Hocam öpün elinizi.
Cesim abi seni de doktorumuzun yanına alayım.
Hocam
Buyurun.
Siz buyurun oturun.
buyurun oturun böyle.
Misafirimiz bol oldu bugün.
Evet.
Güzel misafirler. Aytekin annesiyle biz de ortağımla yan yana duralım.
Evet, biz burada.
Evet.
Ee, siz ayakta kaldınız.
Olsun olsun. Evet hocam, gerçekten ellerinize sağlık. kırk yıllık süren bir karanlığa siz ışık tuttunuz. Ve Cesim abi ailesini, eşini, torunlarını, torbasını görmeye başladı. Bu gerçekten onun için herhalde paha biçilmez bir hediye kırk yıl sonra, değil mi?
Evet. Hocamı zaten e, ameliyat ettikleri zaman çok da merak ettim. Acaba dedim hocam nasıl bir insandır, beni bir ameliyat etti de onu bir keşke görebilseydim. Acaba görecek miyim, görmeyecek miyim?
Evet.
Ondan sonra e, hocam gözlerimi, bandajları açtı.
Cesim abi.
Böyle karşımda karizmatik,
Hah.
Evet.
çok değerli bir insan
Hah.
Çok
gördüm.
Şimdi öyle puanlamaları var Cesim abinin.
teşekkür ederim.
Hayır şimdi ben...
Yakışıklı, karizmatik, toplu. Böyle bir şeyler söylüyor. Bakayım dedim doktoruna ne diyecek? Karizmatik dedi.
Evet çok değerli bir hocam, çok sevdiğim bir hocam, çok da hürmet ederim.
Çok teşekkür, teşekkür ederim.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu ameliyat şansını ne zaman yakalamıştı ilk aslında? Yani kaç sene önce ameliyat olsaydı belki de Cesim abi normal bir hayat sürebilecekti.
Şimdi aşağı yukarı yetmiş beş yılından beri bu işle uğraşıyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi üç bin civarında bu ameliyatı başarıyla gerçekleştirdik ama ben bu hastada duyduğum mutluluğu şimdiye kadar duymamıştım. Özellikle içeride beni de duygulandırdınız.
Evet.
<laughs> Bunu da söyleyeyim içeride izlerken.
Evet.
Ee, ben e, bana ilk müracaat ettiğinde ben çok doktora gittim ve mutsuz, ya umutsuzdu. Bana hani şöyle bir doktora ziyarete gideyim diye gelmiş.
Gerçekten
Herhalde
Evet.
umutsuzdum.
yeğeninin etkisiyle gelmiş. Ben bakınca dedim niçin böyle karamsar duruyorsunuz ve suratından anlıyorsunuz. Hocam dedi ben çok yere gittim dedi. Hiç kimse bana ümit vermedi dedi. E ne dediler sana dedim. İşte şunu söylediler, bunu söylediler dedi. Şimdi bu anda tereddüt ediyorsunuz. Acaba hakikaten ben bu işe
Çok tereddüt ettim yani
Evet.
başvurursam ne yapabilirim diye.
acaba şimdi şöyle,
Kök hücre naklinden bahsetmişler, başka şeyler söylemişler.
Kafasını çok karıştırmışlar.
Evet.
Ve e, aradan da aradan da kırk yıl geçmiş tabii.
evet kafam çok bulandı.
Dedim bana ben e, testlerimiz var tabii. Gözün ön tarafı bozuk, biz onu değiştiriyoruz.
Hı hı.
Arka tarafının muayenelerini yaptım. Arka segment esas gören siniri ve e, görme tabakasını sağlam olduğunu görünce kök hücrede de bir sorun olmadığını gördüm limbusta.
Evet.
Biz bu ameliyatı başarırız dedim. Hiç merak etmeyin dedim. Sen kabul edersen bunu bir ameliyat yapalım dedim.
Başladı işte acaba nasıl olur falan. Dedim o zaman bir şey soruyorum. Sana kaybedeceğim bir şey olmayacak dedim. Hiç merak etme dedim.
Evet, aynen hocam bunu söyledi bana.
Ve e, ameliyata gittik. Ameliyattan sonra çıktım, bir iki saat sonra e, gözünü açtım. Ben de tabii heyecanlıyım o anda. Acaba neyle karşılaşacağım diye. Önce tabii beni gördü, yeğenlerini görmedi.
Evet.
İlk önce doktor.
Fakat,
Hayatta ilk sizi gördüm.
İlk önce hocamı gördüm.
fakat ortam ortam çok mutlu bir ortamdı.
Ondan sonra yeğenlerim bir çığlık attı, birbirlerine sarıldılar.
Yeğenler, yeğenler birbirine sarılıyor, e, ağlamaya başladılar. Dedim ya mutlu mutluluk demek ki bu tablo bu.
Evet.
Orada bir yaşadım, e, bu yaşama geldim. Yani çok hastayla karşılaştım. Ben burada neyim? Aracıyım. Sadece mevcut olan ve yapılması gereken bir işlemi yaptım. Fakat bugün çok onur duydum ve çok mutlu oldum. Beni de duygulandırdınız bu programla. Yani e, ve yıllardan beri yapılan bir şey ülkemizde bu ameliyat.
Ömer Hocam bir parantez gireceğim. Toplantıda çok önemli bir şey söylediniz. Halihazırda başına yeni gelenler olabilir. Allah korusun ne zaman ne olacağı belli olmaz. İlk müdahale çok önemlidir ve doğru yapılmış Cesim Bey'e dediniz. Eğer o ilk gün, o talihsiz gün yapılan şey doğru yapılmasaydı ben bugün bu operasyonu yapamazdım. O ilk gün olan şey neydi müdahale?
İlk gün olan bu kireç yanığı biz en çok korktuğumuzdur. E, çünkü kireç yanığı eğer temizlenmezse, kireç ortamdan uzaklaştırılmazsa derin dokulara nüfuz ederek bütün dokuları e, tahrip edebilir. Nekroz dediğimiz bir olay gündeme gelir.
Hı hı.
Sanıyorum ilk müdahale yapan meslektaşımız veya doktor, biz zaten şunu söyleriz hastalarımıza eğer e, ve kişilere bunu halka da verdiğimiz konferanslarda, eğer böyle bir olay başınıza gelirse hiçbir şey bulamazsanız musluk suyuna, musluk suyu bir hortum takıp bolca yıkayın en azından.
Yıkayım, yıkayım.
Bayağı hortum tazyiğiyle yıkamak gözü.
Yıkayıp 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 e, bu şeyi ortamdan uzaklaştırmak ve hemen doktora gitmek. Çünkü yapışıyor küçük kireç parçaları. Konjüktiva dediğimiz şeye yapışıyor ve derinlere nüfus edip nekroz meydana getiriyor. Orada ilk müdahale çok iyi yapılmış ama tabii şeffaf olan tabaka bulanıklaşmış.
Evet.
Hocam bir hemen bir şey sormak istiyorum. Çünkü şu anda bizi seyreden herkes, özellikle görme engeli olan herkes, acaba benim de görme umudum var mı diye mutlaka dinliyordur bizi. Dolayısıyla hemen size bu soruyu yönlendirmek istiyorum. Sizin yaptığınız iş kornea transplantasyonu, yani gözün ön merceğinin nakli aslında Cesim abiye yaptığınız.
Evet. Evet.
Bu görme engeli olan herkes için geçerli olmayan bir şey. Bunun da isterseniz altını çizelim. Uygun adaylar kimlerdir onu söyleyelim ve mesajlarımızı verelim.
Şimdi burada maket de var. Makette bilmiyorum eğer yaklaştırabilirlerse burada kornea dediğimiz saydam tabaka var önde.
Tabii tabii.
Bu saydam tabakanın hastalıklarında bu bulanıklaşır.
Evet.
Bunun değiştirilmesi gerekir. Ee, ölü gözünden alınan ki şu anda yasalarımız buna müsait ve Türkiye'de göz bankaları var e, oldukça fazla. Bu bölge çıkarılarak yuvarlak sağlam parça buraya kondu. Ama bizim bu ameliyatı yapabilmemiz için arkadaki tabakaların, gören tabakanın bu açılıyorsa eğer dağıtmadan Sanıyorum açılmadı.
Evet.
Arkada gören tabaka var. Bu gören tabakadaki görme noktasının ve buradan beyine irtibatı olan sinirin sağlam olması gerekir.
Evet.
Ee, biz direkt baktığımız zaman bunları kornea bulanık olduğu için görmemiz mümkün değil. O nedenle bazı testlerimiz var. Elektrofizyolojik testler var, ultrasonografi var. Biz bunları yaparak gözün fonksiyon gördüğünü tespit ettiğimizde eğer, çünkü bunlar bozuksa bu kalıcı körlüktür. Cesim Bey'de olan geçici körlük. Biz şimdi geçici körlüğü ancak arka taraf sağlam olduğu için zaten o gün bir iki muayene yaptım ben.
Evet.
Dedim Cesim Bey gözünüzün arka tarafı sağlam. Biz bu ameliyatı yapabiliriz.
O zaman
Bu
İyi ki
burada evet.
son derece önemli.
yapmışsınız. İyi ki
Evet, iyi ki
Çok teşekkür ediyoruz.
yapmışsınız.
Teşekkür ederim.
yaptılar.
Cesim abicim, sana mutluluklar diliyorum yeni hayatında ışıklı gördüğün.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben
İyi ki geldin aramıza.
ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bütün alkışlarımız bu mucizeye ve bu mucizeyi yaratana gitsin.
Ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Birazdan beraberiz.